Kübra,
Gelin kızlar.
Efendim?
bu hoca çok yakışıklı ya.
Ya evet, bir şey diyeceğim Duygu. Bu çocuk, bu hoca senin kuzenine çok benziyor. Acaba o mu ya?
Bilmiyorum ki ben olsaydı tanırdım herhalde ya. Bir şey söyleyeceğim. Sen konuşsana ya, çok yakışıklıymış.
Evet, şimdi ben şimdi kaslanıp güçleneceğim, onu hava atacağım böyle. Belki bana aşık olur o da.
Ay!
<laughs> Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim yanına.
Uf, nasıl koşuyor şuna bak, yakışıklı hoca ya. Hocam o yüzden.
Arjantin'de uzun zaman yaşadım ve oradaki ezilenleri de korudum.
Hocam o yüzden bu kadar yakışıklısınız. Çok tatlısınız.
Evet Kübra'cığım. Şöyle şu numaramı sana vereyim. Ben yavaştan uzayayım.
Hayır hocam.
Hocam bana da versenize.
Dışarıda
Akşam gelirim.
seninle duello teklif ediyorum.
Kabul ediyorum hocam.
Ya hocam sizden büyük ama sizi öldürür diye çok korkuyorum hocam.
Geç bakalım.
Ne olur bak, bu kadar yakışıklı bir hoca bir daha dünyaya gelmez.
Gel hocam.
Ne olur ölmeyin hocam ya. Hocam Pamir devler ülkesinden geliyor galiba.
Bir dakika Kübra'cığım. Pamir ne oldu kardeşim burada?
Hocam. Hocam geldi bana. Vurdu dumbbell'la.
Hocam Allah'ını seversen bir bakın yani. Kim acaba vurmuştur?
Samet. Samet spor salonunda senin gibi bir insan istemiyorum.
Ya vurdu geldi.
Çek git burada.
Hocam
Ya arkadaşlar sonunda aradığımız spor hocasını buldum ya. Of var ya, gidip süper harika bir vücut yapacağız var ya. Kaslı kaslı olacağız. Baksanıza Duygu minicik kalmış ya. Çok zayıf kalmış. Şu Pamir'le Samet'e baksanıza dev gibi olmuşlar. Orantısız güç olmuşlar. Pratikte tığ gibi kalmış ya. Arkadaşlar ne yapacağız?
Ya.
Bizim buna bir çözüm bulmamız lazım.
ya,
Evet, çok küçük kaldım ben ya. Baksanıza.
Minicik.
sen süt içmiyor mu ya?
Evet sen biraz o maşallah iyi zıplıyor ama kabul edelim.
Ya ya
Evet.
Evet.
arkadaşlar bakın ben bir şey söyleyeceğim size. Ya ne sporu ya? Gelin oyun oynayalım ya. Ne spor ya? Ben hiç sevmem sporu.
Şurada bir hamburger yemeyelim mi ya?
He, şurada bir hamburger yiyelim.
Ya şöyle ya ezelim hamburgeri yiyelim böyle.
Ya evet yiyelim ama onlar çok yağlı. Vücudumuzu böyle çirkin çirkin yapıyor. Böyle her tarafımız şişko şişko oluyor. Güzel olmuyor o zaman.
Ya ne olacak ya? Biz çocuğuz ya.
Ya.
Samet, senin sevdiğin kız kaslı bir çocukla sevgili olmuştu. Sen de kaslı oldun.
Arkadaşlar,
Unuttun mu onları?
<laughs> Öyle mi?
Seni kaslı bir çocuğa bırakıp gitti.
arkadaşlar hoca nerede? Hoca nerede?
<laughs>
<laughs> Ya,
<laughs> Pamir, senin amcanın kızı kaslı bir sevgilisi olmuştu. Onu unuttun mu?
Onu katma, onu katma.
Ya işte diyorum, anlamıyorsunuz.
Delireceğim.
Pratik, senin dayının oğlu çok kaslı olmuştu, kıskanmıştın. Hatırlamadın mı onu?
Evet ya, ben çok küçüğüm. Olmaz ki böyle.
Buse Duygu, senin teyzenin oğlu bir spor salonu var. Hadi oraya gidelim.
Hadi gidelim.
Hayır, burayı
Oley.
Hadi oraya gidelim bence.
aldık, satın aldık.
Burada hayır, üyelik aldık ya. Para boşuna mı gitsin sen de yani?
Ya para boşuna gitmez ama bak.
Ya arkadaşlar ben ayarladım. Ayarladım ben. Bilet aldım ucuza.com.tr'den.
Al işte.
Ya bak bu ucuza.com'un sonu bela oluyor bak.
Allah'ım yine başladı.
Samet.
Siz merak etmeyin. Aldım ben bileti. Gelin bak, yıllık abonenizi de ben ödedim. Beleş.
Hadi canım.
Peki Samet'e güvenelim o zaman.
Evet.
Samet bizi o spor hocasına götürsene, böyle biz de kaslı böyle hoş vücutlu böyle harika insanlar olalım ya hepimiz.
Hadi Samet hadi.
Hadi o zaman. Beni takip edin arkadaşlar.
İstiyoruz.
Beni takip edin.
Tamam, seni takip ediyoruz.
Kübra
Ya.
Gidelim.
baksana. Bu arada bir tane şapka aldım. Nasıl olmuş?
Ana çok tatlı kulakları, tavşik gibi pembik pembik çok güzel.
Daha doğrusu şey teyzemin oğlu var benim. Han kanal adı. O aldı.
Ya arkadaşlar gelsenize, salon kapanacak.
Ya. Ay, geliyoruz geliyoruz.
5'ten sonra kapanıyor.
Zaten ucuza bulduk zor zor.
Koş koş.
Gelin arkadaşlar. Gel gel, burada burada.
Ha, bu en büyüğünden mi başlayacağız?
Ha oraya mı? Pardon.
Şuradan. Ay düştüm be. Üf Samet gene ucuza kaçtın.
Vay hocayı gördük galiba.
Düştü mü?
Hoca bu mu? Samet.
Bu.
Oo.
Aa.
Bu ben ayarladım.
Vay adamdaki vücuda bak ya.
Ay.
Ey büyük usta Çiko.
Uf.
Vay.
Senin seviyene ne zaman varacağım? Ne zaman varacağım Çiko? Çiko! Ne oluyor lan?
Vay abicim.
Çikolata yediği içindir belki.
Biz ne zaman böyle olacağız abicim?
Oğlum ne oluyor lan burada?
Abi bu ne? Steroid mi abi?
Şşş.
Selam.
Hocam.
Selam, hayranınızım ben. Merhaba.
Hocam bir diyecektim.
Merhabalar. Merhabalar tatlı kız. Şimdi arkadaşlar anladığım kadarıyla genç bir ekip olarak gelmişsiniz.
Merhaba.
Hoş gelmişsiniz. Şöyle bir sıraya dizilin bakayım canlarım.
Tamam, dizildik böyle.
Şöyle bir sıraya dizilin canlarım.
Dizilemiyor. Dizildik işte. Evet buyurun.
Daha sıraya dizilin. Heh, dizilin şöyle.
Dizel.
Şimdi arkadaşlar yani buraya geldiniz. Belli ki bu ezik vücutlarınızdan kurtulup benim gibi kaslı olmak istiyorsunuz.
Hı hı. Evet ama
Evet.
Evet.
böyle kızması aşağılamadan olmaz mıydı hocam? Yakışıklı hocam.
Yani arkadaşlar tabii ki aşağılamayacağız burada birbirimizi. Saygı duyacağız, sevgi duyacağız. Ama en yakın dostumuz artık yanınızdaki insan değil, elinizde tuttuğunuz halterdir, halter.
Of.
Kaldırın bunları.
Oley.
Çok iyi.
Kaldırın arkadaşlar.
Kaldırın.
Uhu.
Of. Koşarak kaldıracağım.
Hadi aslansınız, kaplansınız, yaparsınız.
Uuu.
Vurduğunuzu inletirsiniz.
Of.
Oley.
Siz benim küçük cengaverlerimsiniz.
Motivasyona bak. Motivasyon.
Vay hocam.
Hadi.
Oley.
Sen nasıl kaldırıyorsun Kübra? Benim kolum acıyor.
Benim de kolum çok yoruldu ya.
Hocam bir şey soracağım.
Çok ağırmış.
Hocam.
Buyur Pamir'ciğim.
Hocam bunun hikayesi nedir peki?
Usta Çiko.
Aa, ben bu adamı yeni gördüm. Bu çikolatanın çikosu mu?
Usta Çiko çok genç yaştayken çok zayıfmış ve kaldırdığı halterler elini kırıyormuş.
Aa.
O da bir gün hiçbir insanın gidemediği, gitmeye korktuğu derin mağaraya girmiş ve derin mağarada bulduğu sihirli bir gücü kullanmış.
Ne?
Ve o günden sonra gördüğünüz bu Chico'ya dönüşmüş. Efsanevi Chico şu anda Arjantin'de yaşıyor.
Aa.
Vay canına.
Arjantin'de.
Çiko'ya bakın.
Aynen bir gün
Ya
Usta Çiko demeyi unutmayın. Öyle Çiko deyince sinirim bozuluyor.
Tamam usta Çiko.
O köpek ismi gibi bir şey.
Evet ya.
Usta Çiko, ben büyüyeceğim mi Usta Çiko?
Büyüyeceksin kardeşim. Şimdi arkadaşlar, sizden istediğim şey şu tam olarak.
Evet. Nedir?
Burada arkadaşlar güzel bir şekilde birbirimize saygı duyarak, sevgi duyarak hareket edeceğiz. Tabii ki halter eğitimi dışında ne öğreniyoruz arkadaşlar?
Ne öğreniyoruz?
Dövüşmeyi de öğreniyoruz ama
Oley oley, vuralım vuralım vuralım.
asla zayıfları yenmek için değil. Her zaman ezilenleri korumak için. Bunu unutmayın. Ezilenleri korumak için dövüş öğreneceğiz burada.
Tamam. Hemen bir deneyeyim. Böyle.
Mesela Samet gel buraya.
<chuckles>
Hocam ismimi nereden? Allah Allah. Ha, ben kayıt.
Üzerinde yaka kartını gördüm. Bakın şöyle bir tane vurayım.
Ben
Bakın. Bakın.
Ay
Ne
Evet.
ezildi.
yapıyorsun? Ne yap?
Gördüğünüz gibi şu anda Samet'ciğim teknikleri öğreniyor musun kardeşim?
Hocam
Bak yumruk böyle atılır. Şöyle vuracaksın.
Ha.
Evet hocam şöyle.
Tamam. Gel canım. Gel canım buraya. Gel canım buraya.
Geliyorum hocam.
Ha. <chuckles> Emin misin?
Ringe mi çıkıyorsunuz?
Şimdi burada aynı zamanda bir ekstrem spor kapışmamız da var.
A, ringe
Mevcuttur.
Bakayım.
Oo, kılıç.
Aa.
Şöyle böyle birbirinize böyle dalabilirsiniz. Burada iyi eğitimler alabiliriz arkadaşlar.
Ay ya beni kim kesti?
A! Hocam ne yapıyorsun ya?
Arkadaşımı öldürdünüz ha.
Ay hain kesti. Gelip şimdi onu keseceğim ben.
Devam devam, hocayı bence alamayız.
Tamam hocam tamam, sen güçlüsün.
Evet hepiniz gelin.
Tamam sen güçlüsün.
Hocam, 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 hocam yapmayın, yapmayın, hocam yapmayın, hocam, hocam, hocam.
Tamam dur dur. Tamam dur, bu kadar yeter.
Dur, dur, dur.
Bugünlük bu kadar yeter çocuklar. Çok çalıştınız bile.
Hocam hocam özel sizle bir şey konuşabilir miyim?
Of.
Tabii Samet gel konuşalım buraya.
Tabii hocam. Arkadaşlar siz gidin ben geliyorum ya hemen şuraya bir hocayla 2 dakika konuş.
Samet ne konuşacaksın hocayla gizli gizli?
Ya bir şey konuşacağım ya Allah Allah önemli.
Ben şuradan dinleyeceğim şimdi.
Bir gidin ya.
İyi konuş hadi bakalım.
Hocam.
Evet Sametciğim.
Hocam biliyorsunuz ki bir yıllık ücreti bütün arkadaşlarım ben ödedim.
Evet.
Yani o yüzden bir bana bir güzellik yapıp şöyle beni daha da güçlendirebilir misiniz arkadaşlara karşı?
Buna buna buna. Buna.
Sametciğim herkese eşit eğitim veriyoruz burada. Hani parayı verdin vermedin değil yani kardeşim.
Ama hocam yapmayın bakın bir tane sevdiğim kız var bana abi deyip duruyor. Onu ayarlamam lazım.
Hmm,
Kaslı çocuk seviyormuş.
tamam. Daha önceden benim de başıma böyle bir sevda gelmişti.
Hocam, hocam.
Evet Kübra'cığım özel konuşuyorduk ama.
Olsun hocam, siz bu Samet'e bakmayın, bu ezik ya. Bu ezik olduğu için bunu sevgilisi bırakmıştı da siz ona takılmayın. Hocam biz çalışmak istiyoruz.
Hı hı.
Böyle arkamdaki tatlı ekibimle beraber böyle çok güçlü, kuvvetli insanlar olmak istiyoruz. Buse Duygu ve ben özellikle böyle harika vücutlarımız olsun istiyoruz.
Evet.
Hocam ben steroid bassam olur mu ya?
Kızlar siz şurada gidin biraz squat yapın.
O.
Tamam.
Pamir'cim onu basarsan kardeşim çok kötü olur vücudun. 2 hafta sonra çürür kardeşim. Kızlar ben sizinle ilgileneyim. Şöyle gelin burada.
Ya bu hoca da mı?
Şurada koşu bantlarımızla bir koşalım. Gelin kızlar.
Kübra,
Efendim?
bu hoca çok yakışıklı ya.
Ya evet, bir şey diyeceğim Duygu. Bu çocuk, bu hoca senin kuzenine çok benziyor. Acaba o mu ya?
Bilmiyorum ki ben olsaydı tanırdım herhalde ya. Bir şey söyleyeceğim. Sen konuşsana ya, çok yakışıklıymış.
Evet, şimdi ben şimdi kaslanıp güçleneceğim, onu hava atacağım böyle. Belki bana aşık olur o da.
Ay!
<laughs> Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim yanına.
Uf, nasıl koşuyor şuna bak, yakışıklı hoca ya.
Hem koşacağım hem ağırlık kaldıracağım.
Hocam oluyor mu hocam? Hocam, hocam oluyor mu hocam? Hocam, hocam.
Aferin Kübra, çok başarılısın. Tebrik ediyorum canım seni.
Ay, teşekkür ederim hocam.
Devam edelim bu şekilde. Duygucuğum sen de devam et. Gayet iyi gidiyor. Devam edelim.
Çok yoruldum hocam ya.
Ya olur öyle. Biz de ilk başladığımızda yoruluyorduk ama artık vücudumuza çok iyi bakıyoruz. Sağlıksız beslenmiyoruz. Yani ben eve gittiğim zaman sosisli dışında hiçbir şey yemem. Pardon, sosisli demişim. Sosisli hariç her şeyi yerim. Mesela brokoli, karpuz. Bu tip şeylerle besleniyorum.
Hocam o yüzden mi saçlarınız yeşil?
Yani kötü şeylerden uzak duruyorum.
Hocam yeşil yemekten saçlarınız yeşermiş ama.
Onlar stil olsun diye boyatmıştık Kübra'cığım. Kötü mü durmuş?
Yok yok hocam, çok yakışıklısınız, o yüzden söyledim.
Evet, şu Samet'le bir ilgileneyim birazcık.
Ya.
Samet gel oğlum buraya.
Geliyorum hocam hemen.
Sametçiğim,
Efendim hocam.
senin biraz daha iyi olmanı istiyorum ben ya.
Hocam olacağım inşallah Allah'ın izniyle, sizin de yardımlarınızla.
Evet Sametçiğim.
Şu dumbbell'ı kaldırmayın artık hocam.
Yalnız geçen yani Sametçiğim daha demin gördüm mü arkadaşlarına hareket falan yapıyordun orada.
Kaldırmayın onu. Yok hocam, ne hareketi? Ne hareketi?
Ya sesi geldi buraya. Arkadaşlarını eziyor musun sen burada?
Ne?
Yok hocam, ben ne ezeceğim ya? Ben hepsini çok severim.
Ya Samet yine mi yapıyorsun? Samet.
Nasıl?
Ama Pamir öyle dedi. Pamir gel buraya.
Bak.
Pratik de aynısını söyledi. Bak Pamir ağlıyor çocuk. Pamir.
Hocam Pamir devler ülkesinden geliyor galiba.
Efendim hocam.
Bir dakika Kübra'cığım. Pamir ne oldu kardeşim burada?
Hocam. Hocam geldi bana vurdu dumbbell'la.
Hocam Allah'ını seversen bir bakın yani. Kim acaba vurmuştur?
Samet. Samet spor salonunda senin gibi bir insan istemiyorum.
Ya vurdu ya.
Çek git buradan.
Hocam ben öyle bir şey yapmam bakın.
Pılını pırtını duymak istemiyorum. Pılını pırtını topla git buradan hadi.
Hocam bir şans verin, yazık ya.
Hocam o zaman aboneliği iptal edelim. O bir yıllık.
Para iadesi.
Para iadesi herkesin. Arkadaşlar hepinizin parasını ben vermiştim.
Biz de gider, biz de buradan gitmek zorunda kalırız. Hocam yapmayın. Samet kalmak zorunda.
Evet hocam kalsın ya.
Arkadaşlar hayır, ben size bedava eğitim veriyorum. Merak etmeyin bundan sonra. Bu arkadaş gitsin yeter ki.
Vay.
Ya hocam gitmesin yazık ya.
Hocam o zaman arkadaşlar satıyorsunuz mu beni ya? Hepinizin parasını ben ödedim bak.
Hı hı.
Ya hocam nasıl olmuşum baksanıza, kocaman oldum. Neredeyse sizin kadar oldum ya. Sayenizde kocaman bir kız oldum. Çok güçlü oldum. Bakın.
Kübra'cığım tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok başarılısın. Çok çalıştın, azmettin ve arkadaşlarını da geçtin. Şu anda en iyi öğrencilerimden bir tanesisin. İnşallah benim ulaşamadığım o seviyeye sen ulaşabileceksin.
Hocam
Yani Çiko olacaksın.
çiko mu olacağım, çikolata mı olacağım? Şimdi ben kızım yani, kızlar çikolata olur bence.
Kübra, Çiko'yu geçersen lakabı sen koyarsın.
Tamam hocam. Ama çikoyu geç çok zor ama hocam yapacağım işte elimden geleni hocam.
Çocuklar o şeyle konuşmuyorsunuz değil mi? O çocukla konuşmuyorsunuz hiçbiriniz.
Hocam onu siz kovdunuz, küstü gitti o ya.
Ay.
Ya.
Yok hocam, konuşmuyoruz.
Oo hocam bu ne? Pamir çikolata
Pamir,
A!
olmuş.
ben sana demedim mi Pamir?
Efendim?
Neden kullandın? Doping dosu.
Hocam. Hocam tutamadım kendimi, kusura bakmayın. Hocam.
Bir daha böyle şeyler yapma.
Hocam karnıma bir ağrı girdi.
Yakışmıyor sana.
Hocam karnıma ağrı girdi.
Ah.
Aha, fırlatmaya gidiyor.
Söndü söndü. Çocuk gözümün önünde söndü be.
Hocam.
İğne battı galiba. Ana şuna bakın. Cücük oldu, minnoş oldu.
Hocam ne oldu?
Pamir.
Hocam.
Kardeşim hava gibi şiştin ve indin ya.
Hocam.
Evet, balon gibi, balon balon hocam.
Hadi zorla kendini. Zorla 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 zorla. Aslanımsın sen benim.
Hocam burada ileriki seviyeler de var. Oralara da gidebilecek miyiz çok güçlü olursak?
Her yere gidebiliriz aynen. İleriki seviyelerde daha iyi şeyler var arkadaşlar. Daha iyi fitness aletlerimiz falan da mevcut.
Vay.
Yani dediğim gibi bakın. Ezilenleri koruyacaksınız. Ezenleri de ağzını burnunu böyle çatır çutur vuracaksınız abi.
Böyle mi hocam?
Tamam hocam.
Böyle vuracaksın. Böyle yumruk alemi yapacaksınız. Anladınız mı?
Hocam neredeyse sizin kadar oldu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün bu arada sizleri ringe de bekliyorum. Ringde bir kapışmamız da olacak. Bakalım. Şöyle ringe doğru gelin arkadaşlar.
Tamam hocam.
Yeni teknikler öğreteceğim size. Evet şöyle duralım. Gördüğünüz gibi harika kılıç kullanma sanatım var.
Para ne hocam?
Şöyle şık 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 şık. Oğlum bir dur.
A, öldürdü.
Evet şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bıçak kullanışımla böyle doğrayabiliyorum. Şıkır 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 şık. Evet.
Öldürdün beni ya.
Son samuray hareketlerimle Kübra'cığım bunları iyi izle. Bu ne arıyor ya burada?
İzliyorum hocam. Kim?
A!
Kim?
O kim ya?
Hocam
Kovduğunuz arkadaşımız Teo.
A!
Sen burada ne işin var? Git buradan. Oha çok
Vay
beni
Oğlum
güçlenmiş.
Teo'ya bak.
hatırladınız mı?
ben sana buraya gelme demedim mi?
Hocam şuna bakın.
Hocam ben Çiko'nun gücünü aldım biliyorsunuz mu?
Ha?
Ne?
Hocam sizden büyük olmuş.
Bu nasıl olabilir?
Evet.
Kocaman.
Hocam.
Nasıl yaptın bunu Samet?
Çiko kimseye kendi gücünü vermez.
Parasını bastım aldım hocam.
Ne?
Hayır! Çiko satın alınabilecek bir güce sahip değildi. O gücünü kalbinden alırdı. Senin gibi pislikler asla onun gücüne erişemeyecek. Seninle duello teklif ediyorum.
Kabul ediyorum hocam.
Ya hocam sizden büyük ama sizi öldürür diye çok korkuyorum
Geç bakalım.
Gel hocam.
hocam. Ne olur bak bu kadar yakışıklı bir hoca bir daha dünyaya gelmez. Ne olur ölmeyin hocam ya.
Teşekkür ederim Kübra'cığım.
Kübra sakin ol. Birazdan kemiklerini toplarsın.
O zaman
Ya Duygu zaten miniciksin, ne yapacağız ya, baksanıza
<gasps>
şöyle ellerimi
ya.
Bilmiyorum.
kıtlatayım. Şöyle boynumu da kıtlatayım bir güzel.
Dur gidip ayağını tutmaya çalış. Ayağını tutayım şunun.
Evet.
Aynen. Pratik ne yapacağız?
Ne yapıyorsun ya?
Ayağınla çivi batırın ya. Of.
Ayağını tutayım şunun. O
Ya
Çocuklar,
Samet, ne yapıyorsun?
şu sinekler alın ya.
Yanlış yapıyorsun.
Sinekler ya git.
Vurma arkadaşlarıma ya.
Bize sinek dedi.
Pis seni.
Ezerim ha.
çocuklar,
Basma arkadaşlarıma pis.
ezilenleri ezmediğimiz sürece bu devran dönmeye devam edecek. Hazır mısın?
İnanıyorum size hocam.
Ben mi? Her zaman hocam. Çiko'nun gücü adına.
Hadi bakalım. O zaman 3, 2, 1 başla.
Hocam, hocam, hocam dayanın. Hocam Allah'ım, hocamız gitti.
Olamaz. Hocam gitti.
Hayır.
Hocam.
Hayır, gitti hocam.
Ne yaptın Samet?
Affetmem dedim.
Sana ne oldu böyle?
Ya sen acaba ne yaptın?
Kübra bir şey yap.
Bana artistlik yaptı, sonu gördü.
Ben şimdi Duygu, şimdi onu var ya kafasını kıracağım.
Ben çok küçüğüm. Yapamıyorum. Hocamızın öcünü al.
Aa, 2 dakika gittim, hoca nerede?
Ben şimdi ya Pami, Pami sen dikkat et, sana iğnesini batırırsa patlarsın ama bunu beraber alt edelim. Hadi gel bununla bir dövüşelim ve gücümüzü gösterelim.
Hadi gel.
Samet kötü biri olmuş, kötü biri.
Gel buraya, demek hocamıza vurdun.
Hadi.
Gel buraya, gel gel gel.
La la ne yapıyorsun? Aa, aa.
Öl, öl, öl.
Al işte, böyle yaparlar.
<laughs>
Oley!
Kötülere böyle yaparlar.
Oley.
Hocam neredesiniz acaba hocam? Bizi duyuyor musunuz hocam ya? Hocam.
Ağzını yüzünü kırdık Samet'in.
Evet iyi yaptık, pis terbiyesiz.
Hocam.
Hocamıza vurdu bir de utanmadan.
Sizi çok özledik hocam. Steroid kullanmayacağım bir daha.
Hocam. Hocam buradasınız.
A! Hoca geldi.
Hocam.
Evet arkadaşlar.
Hocam. Hocam yanlışlıkla öldürdüm, kusura bakmayın hocam.
Aa, ne yapıyorsun?
Hepinizle gurur duyuyorum. Gelin buraya.
Gel.
Gerçek gücün kalpten geldiğini ve hepinizin birlik olduğunda tek bir çatı altında gördüğünüz gibi ezenleri yenebildiğini gördük.
Evet.
Yes.
Ve size büyük sırrımı söylemem lazım.
Neymiş hocam?
Aa,
Aslında Çiko benim.
Ne?
Ne?
<gasps>
ne?
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Çiko benim.
Hocam o yüzden.
Arjantin'de uzun zaman yaşadım ve oradaki ezilenleri de korudum.
Hocam o yüzden bu kadar yakışıklısınız. Çok tatlısınız.
Evet Kübra'cığım. Şöyle şu numaramı sana vereyim. Ben yavaştan uzayayım.
Hayır hocam.
Hocam bana da versenize.
Dışarıda...
Akşam gelirim.
Bana da verin hocam.
Hocam bana verin hocam hocam.
Yok sadece Kübra'ya, kusura bakmayın. Kübra sonra şey yaparız.
A!
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Biraz işim var.
Hoşçakalın yakışıklı hocam.
Dördüncü haritada.
Hoşçakalın.
Kübra sana hoca numarasını verdi.
Ay, çok tatlı bir hoca, çok mutluyum. Yaşasın. Evet arkadaşlar, gerçekten çok mutluyum. İyi ki bu spor salonuna gelmişiz. Bundan sonra hep gelelim ve bu videoyu izleyen herkes like atsın, yoksa kasları olmaz ve Çiko'nun lanetine uğrar. Lanetine uğrarsa da çok güçsüz ve zayıf kalır. Bu yüzden bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, yoksa Çiko hepinizi güçsüz bırakır. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.